Tarım Kredi Marketler'de bu hafta indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak 1 kilogram ağırlığındaki tiryaki siyah çayla başlayacağız. Bu ürünün fiyatı 60 lira. Tarsüt marka 500 gram ağırlığındaki az yağlı beyaz peynirin fiyatı ise 26 lira. 850 gram ağırlığındaki Atatürk Orman Çiftliği markasına ait süzme çiçek balının fiyatı 70 lira. 750 milim ağırlığındaki Elit markasına ait bulaşık deterjanı 11 lira. Tarım Kredi Marketler'de bu hafta 5 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 135 lira. Tarsüt marka 250 gram ağırlığındaki dil örgütel peynir çeşitlerinin fiyatları 25 lira. 1 kilogram ağırlığındaki tam yağlı taze kaşarın fiyatı 100 lira. Torku marka 450 gram süzme peynir 29 lira. 200 gram ağırlığındaki dana kokteyl sosisin paket fiyatı 18,25. Tarım Kredi Marketler'de bu hafta 2 kilogramlık toz şekerlerin fiyatları 34 lira. Solo marka 16 adetten oluşan 2 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 54 lira. 500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı ise 24 lira. Bu arada anlık market indirimlerine haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. 500 gram ağırlığındaki Marmara Birlik marka siyah zeytin 30 lira. 850 gram ağırlığındaki Torku markasına ait süzme peynirin fiyatı ise 49 lira. 380 gram ağırlığındaki vişne ve çilek reçellerinin fiyatları 20 lira. Elit markasına ait 50 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 40 lira. Yetiş marka 4 litre ağırlığındaki yumuşatıcı çeşitlerinin fiyatları 33 lira. 5 kilogram ağırlığındaki Elit markasına ait matik toz deterjanın fiyatı 70 lira. Aynı ürünün renkler için olanının fiyatı ise 70 lira. Tarım Kredi Marketler'de bu hafta Sleepy markasına ait bebek bezi çeşitlerinin fiyatları 80 lira. Beben markasına ait farklı adet ve farklı ebatlardaki bebek bezlerinin fiyatları ise 125 lira. Tarım Kredi Marketler'de Anadolu markasına ait makarna çeşitlerinin fiyatları 9,50. 1 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 33,50. Aynı ürünün 2 litre ağırlığındaki olanının fiyatı ise 64,50. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu pilavlık bulgurun fiyatı 17 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu kırmızı mercimeğin fiyatı ise 25 lira. 1 litre ağırlığındaki Riviera zeytinyağının fiyatı 55 lira. 2 litre ağırlığındaki Riviera zeytinyağının fiyatı ise 108 lira. Elit marka 16 adetten oluşan 2 katlı tuvalet kağıdının fiyatı 50 lira. Aynı markanın 60 adetten oluşan 3 katlı olanının fiyatı ise 60 lira. Elit marka 2 katlı kağıt havlunun fiyatı 17 lira. Solo marka 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı ise 100 lira.
Elit marka 5 kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı 60 lira. Aynı ürünün beyazlar için olanın fiyatı ise yine aynı şekilde 60 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu marka fasulyenin fiyatı 20 lira 50 kuruş. 1 kilogram ağırlığındaki nohutun fiyatı ise 27 lira. Torku marka 142 gram gofret çeşitleri 7,50. Torku marka üçlü bisküvi çeşitlerinin fiyatları ise 12,50. 500 gram ağırlığındaki Tarım Kredi organik çayın paketi 40 lira. 1 kilogram ağırlığındaki organik siyah çayın paket fiyatı ise 60 lira. Tarsüt marka 600 gram ağırlığındaki klasik peynirin fiyatı 55 lira. Tarsüt marka 1 kilogram ağırlığındaki yarım yağlı toz peynirin fiyatı 85 lira. Tarsüt markasına ait 1 kilogramlık tereyağın fiyatı 100 lira. 480 gram ağırlığındaki Ankara çiçek balının fiyatı 50 lira. Anadolu marka 1 kilogramlık Osmancık pirinç çeşidinin fiyatları 23 lira. Aynı ürünün 2,5 kilogram ağırlığında olanın fiyatı ise 55 lira. Elit marka 4 kilogram ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı 39 lira. Elit marka 1 litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 11 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta Torku markasına ait 1 litre yarım yağlı sütün fiyatı 14 lira. 1 litre ağırlığındaki tam yağlı sütün paket fiyatı ise 15 lira. Bu arada anlık market indirimlerine haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. 500 gram ağırlığındaki doğal salamura siyah zeytinin fiyatı 16,75. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 32 lira. 100 gram ağırlığındaki Türk kahvesinin paket fiyatı 13 lira. 380 gram ağırlığındaki reçel çeşidinin fiyatları 22,50. 4x150 gram ağırlığındaki Elit markasına ait banyo sabunu çeşitlerinin fiyatları 21 lira. 4 litre ağırlığındaki Elit markasına ait sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları ise 36 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta fermente dana kangal sucuğun kilogram fiyatı 140 lira. Dimes markasına ait 1 litre ağırlığındaki meyve suyu çeşitlerinin fiyatları 15,50. Uludağ markasına ait 2,5 litre ağırlığındaki efsane portakalın fiyatı 17 lira. 250 milim ağırlığındaki Arkonem'in fiyatı 36 lira. 250 milim Arkonem klasiğin fiyatı 36 lira. Tarsüt markasına ait 650 gram olgunlaştırılmış beyaz peynirin fiyatı 45 lira. Tarım Kredi marketlerde 1440 milim konsantre yumuşatıcının fiyatı ise 30 lira. Torku markasına ait 400 gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirin fiyatı 55 lira. Tarım Kredi marketlerde Anadolu mutfağına ait 1 kilogram unun fiyatı 10 lira, 2 kilogramın fiyatı 20 lira, 5 kilogramın fiyatı ise 50 lira.
10 adet Nescafe ikisi bir arada Nescafe'nin fiyatı 16 lira. 10 adet Nescafe üçü bir aradanın fiyatı ise 16 lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Işıl markasına ait 750 gram tuz çeşidinin fiyatları 2,75. 400 gram ağırlığındaki dondurulmuş poğaça mantının fiyatı 18 lira. Anadolu markasına ait 1 litre ağırlığındaki sızma zeytinyağının fiyatı 60 lira. Aynı ürünün 2 litre olanının fiyatı ise 118 lira. Omo markasına ait 1950 milim ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı 73 lira. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdiden hoşçakalın.